Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatandaşlara yarın bir erken Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunuz kimden yana olur abi?
Hangi kanal?
Kanal Dünya abi. Taraf.
Kime oy verebilirim?
Evet abi.
Daha adaylar belli değil ki.
Mesela abi Cumhur İttifakı'ndan Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'ndan Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu desek hangisi size yakın? Mesela Yeniden Refah var, Fatih Erbakan, Deva var, Baba İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
<laughs> Valla yaptıkları hizmetleri görüyoruz yani. Bundan sonra da herhalde daha iyi yapar diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyun kimden yana olur?
Açıkçası tarafsız kalmak istiyorum.
Peki Millet İttifakı'na isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Cumhur İttifakı'ndan Recep Tayyip Erdoğan desek hangisi size yakın?
Açıkçası Mansur Yavaş'ı daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Gerek yaptığı Ankara'da yaptığı icraatlerle gerekse e, her konuda ileri görüşüyle ve hani Ankara'ya olan katkısıyla ben daha çok beğeniyorum hani Ekrem İmamoğlu'na ve diğer seçmenlere nazaran. Ya bunun yanında eğer aday olsaydı ona verirdim. Tabii önümüzde hangi partiler ön tarafa çıkacak, hangi e, adaylar gelecek bilemeyiz. Hani belki daha vasıflısı gelir, belki daha çok göze batan gelir ama yine de ben Mansur Yavaş'a kendimi daha yakın hissediyorum şu an baktığımız vakitte.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Eyvallah. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Ya adamın bir kere çünkü e, Ankara yaptığı hizmet belli. Efendime söyleyeyim e, konuşma tarzı, hitap şekli belli. Daha çok bizlere hitap eden. Diğerleri öyle değil. Yani mesela şu anda atıyorum Kılıçdaroğlu da şeyden aynı partiye mensup. E, ama onun yaptığı tutumu bana hoş gelmiyor. Aynı şekilde mesela İmamoğlu da öyle. Ama e, karşılamıyor ama Mansur Yavaş tam istediğimiz şekilde insanlara yaklaşıyor. Ki zaten geçenlerde Ankara'da bulundum. Ankara'nın yani gelişimini kendi gözümle de gördüm. Gayet güzel adam işini yapıyor, yani hakkıyla da yapıyor. Şu anda şu anki cum- mevcut Cumhurbaşkanı yani artık karşılamıyor bizi ya. Şu an ben mesela şu anda geziyorum. Ne yaptığım belli değil. Nereye gideceğim belli değil. Yarın ne olacak belli değil. Ya ben artık genç olarak kendi önümü görmek istiyorum yani. Ben mesela şu anda evleneceğim. Evlenmeyi düşünüyorum ama e, karşılamıyor maddi şartlar. O yüzden evlenmeyi düşünmüyorum yani. Gibi gibi birçok neden var. O yüzden Mansur Yavaş şu anda bana en doğru, en e, aklı selim insan geliyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Oyum ortada.
Ortada.
Hiç belli değil.
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor abi. Meral Akşener, Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Yakın size kim abi?
<laughs> İkisi de yakın. Akşener de diğeri de yakın.
Teşekkür ederim. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Mansur Yavaş'tan taraf olurum.
Neden Mansur Yavaş diyoruz?
Öyle. Fazla yorum yapmak istemiyorum.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Iıı, siyasette çok ilgilenmiyorum ya, öyle söyleyeyim. Hani ailemle bile konuşmuyorum bu konuları. Çünkü siyaset dediğimiz olay biraz sıkıntılı, onun için yorum yapmayacağım bu konu hakkında.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Belki arkadaş yorum yapar ama bilmiyorum.
Siz?
Yani herhangi bir şeyim yok ama büyük ihtimalle C H P'ye olurdu herhalde.
Peki Millet İttifakı'na isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Hı hı.
Bunlardan hangisi size daha çok yakın?
Mas... No, ne dedin?
Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener Millet İttifakı'na isimler geçiyor.
Yani pek fikrimi söylemeyeceğim bu arada bu konuyla ilgili.
Yine C H P diyoruz ama.
Yani olabilir.
Teşekkür ederim, sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Cumhurbaşkanlığı adaylığını görmem lazım.
Ee, Millet İttifakı'nda isim, Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu isim olarak gösterir. Cumhur İttifakı'nda da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan desek.
Hepsine bakarsak Tayyip Erdoğan derim.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Ondan daha iyi yönetecek yok şu an.
Siz abi?
Tayyip Erdoğan abi.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Neden ortada abi her şey. Her şey ortada. Teröriste ittifak yapan adama oyun verilir. Teröriste terörist diyemeyen adama. Ona oyun verir. Vatan haini ben. Yani mantık var biraz. Vaminis diyeceksin. Vaminis. Hadi görüşürüz abi.
Teşekkür ederim. İyi günler. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyun kimden yana olur?
He. Meral Akşener yahut Ankara'nın belediye başkanı. İlk.
Neden Meral Akşener abi?
Gördük yirmi sene oldu be. Ben altmış beş yaşındayım, yeter. Çoluğumuz çocuğumuzun geleceğini görüyorsunuz değil mi çok iyi? on iki. Ha, on iki yani. Görüyorum ben ortamı da fazla şey etmeye de gelmeye bileyim.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
C H P'de.
Cumhur İttifakı'nda isimler geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Ma, e, Mansur şey, şey
Mansur Yavaş var, Ekrem İmamoğlu. Mansur Yavaş.
Ekrem İmamoğlu.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Oyumuzu C H P'ye vereyim.
Millet İttifakı'nda isimler geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Bunlardan hangisi size daha çok yakın?
Vallahi ittifaktan yanayım mesela. Mansur Yavaş olur, Meral Akşener olur.
C H P kime aday çıkarsa ona veririz diyor.
Evet.
Teşekkür ettim abi sana.
Bir şey değil. Hadi olsan. Bay bay bakın kamerayı dinleyeceksin abi bak ha.
Yakışıklı adam ya.
O abi de Cimbomlu senin gibi.
Aynen aynen. Başkan seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abla ya?
Vallahi hiç bilmiyorum yani.
Millet İttifakı'na isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Bunlardan hangisi size yakın? Ya da Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Ya ne bileyim yani, nasıl anlatayım? Önceki şeylere bakarak Recep Tayyip Erdoğan daha şeyler ya- iyi şeyler yapmıştır. Evet.
Teşekkür ederim sana.
Şey.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Oyun kimse yana olur?
Mesela Cumhur İttifakı'ndan Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'ndan Meral Akşener.
Biliyorum biliyorum.
Evet.
Şey, Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Evet.
Erdoğan'dan yana olur.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Valla yaptıkları her şeyi görüyoruz. Yani doksanlardan bu tarafa baktığımız zaman biz geçmişi gördük.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa abi oyunuz kimden yana olur abi?
Vallahi kararsızım ya. Kimseye vermem herhalde.
Niye abi?
Ne bileyim ya, ki hiçbirinden mutlu değilim yani. Memnun değilim.
Peki Millet İttifakı'na isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Vallahi Ekrem İmamoğlu daha ağır basıyor.
Ekrem İmamoğlu deriz.
Evet, daha ağır basıyor yani.
Neden ağır basıyor abi mesela?
Yani bilmiyorum, öyle tahmin ediyorum.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Vallahi ne diyeyim, bir şey demiyorum.
Kararsız.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Ben Meral Akşener diyorum.
Evet. Neden Meral Akşener abi?
Halk dostu.
Teşekkür ederim abi. Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Kimden yana mı olur? Hani şimdiki Cumhurbaşkanı'na vermem de artı öbürlerinin bir tanesine veririm.
Şimdikine niye vermiyoruz abi?
Vermem abi. Ortalığı vaziyetini görüyorlar. Görüyorlar değil mi? Onun için vermem yani. Bir de emekli maaşları çok düşük. Onun için vermem yani. Her şey başına almış gidiyor. Bir kilo nohut olmuş yirmi üç lira, yirmi dört lira. Bir kilo pirinç olmuş aynı dediğin gibi on beş yirmi lira. Bunun neresinden çıkacak?
Peki Millet İttifakı'nda isimler geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Bunlardan hangisi size yakın?
Ha, bunlar da dersen şu e, AK Parti'den ayrılan bir tane milletvekili var.
Ali, Ali Babacan.
Evet.
Deva Partisi Ali Babacan diyoruz abi.
Evet. Onu görüyorum şu anda.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey de.
Sağ ol.
C H P veya yani İmamoğlu olabilir. Ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olabilir.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş olabilir.
Neden İmamoğlu ya da neden Mansur Yavaş diyoruz abi mesela?
E, daha ılımlı. Daha halkın içine yakın. O yüzden. Yani ayrım yapmıyor kimseyle. Ayrıştırmıyorlar. Tercihimizi o yönde kullanırız.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Ben teşekkür ederim.
Başkanlık seçimi olsa abi oyunuz kimden yana olur abi?
A K P.
Neden AK Parti diyoruz abi? Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Neden demeyelim, Türkiye'nin en iyi çalışan lideridir. En iyi projeleri yapan lideridir. Türkiye'ye en iyi çalışan adamdır. Başkasını seçemeyiz.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Onu tercih ediyorum.
Bu.
Abim öyle diyorsa ben ona uyarım. İmamoğlu da iyi bir seçenek.
Evet.
Mahmut Tuncer olmazsa Banko İmamoğlu. Sonuna kadar İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Başkanlık seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Yani şimdi öyle birden bir soru.
Evet.
Ya halkın yararına hangisiyse o olsun ama e, şu anki Cumhurbaşkanından da daha iyisi olsaydı verecektik ama şu anda daha iyisini göremiyoruz. Yani onun daha iyisini bir üstüne çıkartan kişi varsa hay hay. Ama şu anda ondan iyisi yok. Benim düşüncem o.
Mesela adayları sayayım sana abi. Yeniden Refah Partisi var.
Evet.
Fatih Erbakan.
Evet.
Deva Partisi var. Ali Babacan var abi.
Evet.
Gelecek Partisi Davutoğlu. Millet İttifakı'nda Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Aynen.
Bunların hiçbiri daha iyi olamaz mı abi? Ya da uyuşmuyor mu?
Yani şimdi eski olanlar belli. Yenilerde ümit var mı? Onu da zaman gösterecek. E tabii ki şans vermemiz lazım.
Denemeden göremezsin.
Yani.
Çünkü Süleyman Demirel'e de derdiler ki Süleyman Demirel için baba giderse ülke biter derlerdi eskiden.
Yani tabii altı defa gitti, yedi defa geldiğine göre Demirel'in. Ama şu anki sistemde yani Cumhur İttifakı'ndan veya diğer Millet İttifakı'ndan pek hayır göremiyorum. Cumhur İttifakı da zaten belli kalıplaşmış. Yani ondan diğerine belki şans verebiliriz. Yeni fazilet diyebilirim belki.
Yeniden Refah.
Yani yeniden Refah.
Fatih Erbakan diyor.
Fatih Erbakan.
Teşekkür ederim abi.
Aynen. Bir şey değil.
Başkan seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Yarın erken bir seçim olsa Cumhurbaşkanlığı kimi olur? Babacan'a ya.
Ali Babacan diyor.
Ali Babacan diyorum.
Neden Ali Babacan diyoruz?
Genç, dinamik. Ekre, e, Ekrem İmamoğlu da koysa ona da vereceğim oyumu. Genç adam lazım bize. Bu kadar. Daha diyecek laf yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben e, bugün erken seçim olsa e, Recep Tayyip Erdoğan'a tabii ki de vermem. Bunun için de e, ekonomik olarak, düzen olarak e, çok kötü bir durumdayız aslına bakarsan. Ondan dolayı da e, ben şu anki seçim olsa başka bir partilere vermeyi düşünüyorum.
Mesela Millet İttifakı'nda, İttifakı'na isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Mansur Yavaş'a vermeyi düşünüyorum. Şayet konuşmalarından dolayı, şayet e, politikasından dolayı e, şu an e, tek bir Meral Akşener'le Mansur Yavaş'ın arasına gidip geliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Benim eee, ama kimler arasında Erdoğan hariç bir yana ona vermeyeceğim zaten. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, eee, hayır, eee, Demir eee, Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Evet, Selahattin Demirtaş. İlk, ilk e, önceliğim Selahattin Demirtaş'tır. Ondan sonra diğer ikisi tercihlerimdir.
Neden Selahattin Demirtaş diyoruz abi?
E, bizi temsil eden odur. Her e, çeşit, her insanları te- temsil ediyor. Yani her ırkı, Ermenisi, Yahudisi, Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, herkesi temsil ediyor. E, o yüzden e, başka e, Partiler tarafından, e, ırkçılık yapan partiler tarafından dışlanıyor. E, efendim P K K'dır, şudur, budur. E, bu e, şey birleştirmeye, bölmeye çalıştırıyorlar ama öyle bir şey yoktur. Olamaz inşallah. Hiç kimse de P K K'lı değildir. Hiç kimse de terör değildir. Hepimiz de e, vatandaşın, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız. Hepimiz de beraber Çanakkale'yi, bütün her tarafı beraber savaşmışız, kazanmışız. E, gurur diyoruz kendi memleketimizden. E, bu e, Adalet Bakanı geçenlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki, dedi, e, Kürt H D P seçmenlerine Allah belasını versin. Ben aynısını kendisine iade ediyorum. Aynısını kendisine iade ediyorum. Hatta e, diyorum ki Allah onun belasını versin. İade dışında Allah onun belasını versin diyorum. E, ben oyumu C H P'ye veriyorum şu an. E, gerekirse İYİ Parti'ye veririm. E, ama Erdoğan'ı vermem asla. E, hepimiz aynı. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız. Ama dediğim gibi yarın öbür cumhur, bir cumhurbaşkanı seçmeni olursa, e, eğer Selahattin Demirtaş varsa Selahattin Demirtaş, onun dışında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, adayları kimse onu tercih ederim.
Seçimi olsa oyun kimden yana olur abi?
Kimden yana olur? Tabii ki oğlandan yana, Cumhurbaşkanımızdan yana olur.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Şu anda icraatları belli. Yaptığı iş belli.
Hangi işleri beğeniyoruz abi genelde?
Buyurun.
Hangi işlerini beğeniyorsun? Yaptığı icraatların hangisini çok beğeniyorsun abi?
Ya şimdi bu sağlık döneminden her türlü şeyden beğeniyorum.
Aşı vuruldunuz mu abi?
Yok, sıramı bekliyorum.
Akşener.
Teşekkür ederim abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Yapılacak adam tek o var ondan.
Teşekkür, teşekkür ederim abi. Ya bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Valla biz Tayyip'ten yanayız.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
E, güzel işini yürütüyor. Hak hukuku biliyor. O yüzden e, biz onu seçiyoruz. Yani Türkiye'nin lideri bu zamana kadar bizim yaşımıza gelene kadar, ben kırk dokuz yaşındayım. E, böyle diktatör, yabancı ülkelere karşı diktatörlük yapan hiçbir cumhurbaşkanını görmedik. E şimdi ne oldu? Herkes yabancı devletlerde Türkiye'ye karşı el pervane oluyorlar. O yüzden ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunuz kimden yana olur abi?
Kılıçdaroğlu'ndan.
Evet. Neden Kılıçdaroğlu diyoruz abi?
Birçok nedeni var.
Bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abla?
Ciddi misin sen? Valla ben Mansur Yavaş olsun isterim.
Neden Mansur Yavaş diyoruz abla?
Bilmem, seviyorum. Çok sempatik geliyor. <laughs> Daha mantıklı geliyor.
Seçim olsa kime oy verirsin?
Ben mi? Vallahi hiçbirine vermek istemiyorum artık.
Neden?
Hiçbirine vermek istemiyorum.
Mevcut iktidara verdin mi?
Hepsi
Şu anki mevcut.
abi bırak iktidarı ya. İktidar mı kalmış ya? Ülke batıyor ya.
Teşekkür ederim. Kimden yana olur abi?
Kimden yana? Tayyip'ten yana.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Ne yapayım ya, öyle yönetiyor, öyle şey diyor.